Hayal Ailesi.
Steffie, hadi kızım. Hazırsan gidelim. Ah, tabureleri unutma.
Geliyorum.
Kızım, hadi binsene arabaya. Hmm. Ne oldu Steffie?
Hı.
Bir şey olmuş ama anlamadım. Konuşmak istediğinde konuşabiliriz Steffie. Hı? Bir daha deneyeyim. Ne oluyor bu arabaya? Heh, çalıştı.
Hı.
Huh, çöpe attım geldim. Bugün oto yıkamamda çok müşteri yok.
Merak etme, merak etme ustam. Bu arabanın işi bittikten sonra sahibi iç dış temizlensin istemişti benden.
Tamam o zaman işin bitince bana yolla.
Hı hı, tamam. Neden geldik buraya?
E, arabada bir sorun var tatlım.
Hı.
Merhaba, kolay gelsin. Ee, sabah arabayı çalıştırdığımdan beri bir tekleme yapıyor. Düzgün çalışmıyor. E, müsaitseniz bakabilir misiniz acaba?
Tekleme yapıyor dediğinize göre o halde motorda bir sorun var. Kaputu açıp bakmam gerekiyor. <laughs> Küçük hanım, seni şimdilik şu tarafa alabilir miyim acaba?
Hmm.
<laughs> Hı. Şimdi bakıyorum. Kaputunu açalım. Bir bakalım. Hmm. Aa, aa. Ee, sorun triger kayışında, onu oradan çıkartacağım. Siz burada ne yapıyorsunuz böyle?
<laughs> Burada otokuaför hizmeti veriyorum.
Kuaför mü? Annemin gittiği gibi mi?
<laughs> E, benziyor. Arabalar geliyor. Buradaki silindirler arabaları yıkıyor. Sonra isteyen olursa da arabanın dışını kaplama yapıyoruz.
Kaplama mı?
Evet, böyle rengarenk süsleyebiliyoruz.
Keşke benim karavanım da süslü olsaydı. Annemle baktık bulamamıştık.
Şimdi anlaşıldı. Sabahtan beri neden surat astın?
Hmm.
Kızım, ama biliyorum sen öbürünü istiyordun. Ellerinde yokmuş söylediler ya.
Ama bize kelebekli ve çiçekli olanını göstermişlerdi o kitapta.
Biliyorum hayatım, o bir seçenekti ama ellerinde yoktu. Çok pardon, bölüyorum ama kulak misafiri oldum. Sanırım çiçekli ve kelebekli bir kaplama düşünüyorsunuz. <laughs> Rengini tutturduk ama e, desenleri tutturamadık. Bir saniye. Kelebek ve çiçek. Hı hı.
İstediğiniz desenler bende mevcut. İsterseniz karavanınıza uygulayabilirim.
Anne! Buradaki çiçekler bizim orada gördüklerimizden daha güzel.
Anlaşılan istiyoruz. Ee, Ümit çok pardon. Acaba çekme karavanı biraz itebilir misin?
Aa, tabii tabii. <laughs> Şöyle. Oy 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 oy. Al bakalım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Evet. Ah, işte ben de sizin triger kayışınızı sonunda çıkartabildim. Lütfen gelin burayı göstereyim size.
Ne olmuş?
Şimdi bakın, bu sizin arabanızdan çıkan triger kayışı. E, uzun süre değiştirilmediği belli. Çünkü dişleri arasındaki açıklıklar bayağı bir artmış ve e, yıpranmış, genişlemiş. O yüzden de motoru çalıştıran çarkların dönmesini engelliyor.
Ee, peki düzeltilebilecek bir şey mi?
E, tabii tabii biz şimdi bunu e, çıkarttık. Yerine yenisini takacağım.
Ah, süper.
Bakın yenisi ne kadar sıkı ve dar. Bunun böyle küçük gözüktüğüne bakmayın. Bu çarkların arasında bu şekilde genişleyecek.
Seç bakalım hangisini istiyorsun?
<laughs> Yaşasın. Hmm. Aa, şu ortada büyük kırmızı benekli olanı istiyorum. Bir de şuradaki yeşil mavi çiçekli istiyorum.
Tamam. Tamamdır. Diğer çiçeği de şöyle yapıştıralım.
Ay çok güzel. E, kelebek, kelebek, kelebek de vardı.
Evet, şu turuncu kelebeği seçtim. Nasıl?
Kim? Oho, o da çok güzel. Tamam, onu yapıştıralım.
Tamam. Onu da şöyle yapıştırabiliriz.
Heh, tamamdır. Arabanızın bakımları bitti. Triger kayışını değiştirdim. Artık güvenle yolculuk yapabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Benim de sticker uygulamam bitti.
Çok güzel olmuş.
Size de teşekkürler. Çok güzel oldu.